Biz aşağı yukarı, ben ortaokula burada gittim. bin dokuz yüz yetmişten beri ben buradayım. Ben Aksaray Laleli doğumluyum. Hacı Bozanoğulları'nın sokağında yirmi bir numarada doğdum. Şu an orası Palas oldu. İlk Washington Oteli orada yandı. Ben orada çocukluğum. Turistler geldiği zaman yarım minarede biz turistlere yer gösteriyoruz. Onlar bize bir para veriyorlar. Doğru bakkala gidiyoruz. Olimpos gazozu içiyoruz. Bir mahalle çok fazla bu market sistemi fazla geliyor. Ama yine de söylüyorum. Bu bizim yani olayımız değil. Bizi koruyacak olan korumadıktan sonra yani mahalledeki dört tane genç korumuş korumamış ona pek önem veremezsin. O da haklıdır. Niye? Babası para gönderecek. Çok parası varsa McDonald's'ta yiyecek. Ha, babası para göndermedi o ay. Kesik attı. O zaman gelecek kuzu kuzu Necati abi diyecek elli gram peynir ver, yüz gram öğrenci zeytin ver. Bir tane makarna, yarım sarımsak. Hadi güle güle. Bu kadar basit. yüzde doksanı Ermeni Rum ağırlıklıydı. Ne zaman onlar gitti kardeşim, hadi güle güle oldu.
yetmişli yıllarda öyleydi, evet.
Ben sana söyleyeyim, kalite öyle düştü. Ben ortaokula giderken herkes sabahın beşinde altısında ki büyük bir ihtimalle yapmışlardır. Mermerlerini silmiş, kovasını ters çevirmiş, süpürge de koymuş. Bakıyorum şimdi zaten giderken de hanımefendi veya beyefendi fark etmiyor. Köşede çubuğu bırakıyor öbür apartmanın önünde basıyor gidiyor. Bak şimdi, şimdi buradaki olay, markette gittiğin zaman sen bir insan değilsin. Sen bir para makinesisin. Plastik parasın sen. Alacaksın, vereceksin, yürü iki diyeceksin. Bir de arkan diyordur, yürü lan ikile diyordur işte aldın enayi. Ya bakın insanlar bu sisteme artık entegre oluyorlar. Alışıyorlar yani. Ha orada şimdi var olan bir şey, eğer sosyal düşünüyorsa, ya gideyim işte karısıyla kavga ettiyse veya kadın kocasıyla kavga ettiyse gideyim ya Necati abi iki derdimi dökeyim diyorsa kuzu kuzu geliyor, anlatıyor. Biz de ona teselli veriyoruz. Öyle olur, böyle olur diyoruz falan filan. Veya oğlundan şikayet ediyor. Oğlu anasına laf söylemişti, babasına. Bizim görevimiz bunları teselli etmek. Ha biz yapıyoruz. Onu o markette onu yapmadıkları için o geliyor deşarj. Ama bana deşarj olduğu gibi gidiyor paranın da deşarjını orada hallediyor. Bu kadar basit. Ha olur mu? Olur. İleride ne olur? Bizler gideriz. Alırsınız elinize pantolonunuzu mesela gidersiniz bir elde tutkal alırsınız dört yüz dört veya ne bileyim Japon, tak tak paçayı yapıştırırsın gidersin. Ha terzilik böyle gider. Bakalım otomat koyarız oraya bir tane su mu bilmem hastanelerde var ya. Basarsın oradan alırsın. Herkes Amerikan vatandaşı gibi oluyor yani. Her şey otomatiğe bağlıdır. İşte gideceksin, geleceksin. Dört vardiya olacak, üç vardiya olacak. Türkiye var ona gidecek. Ben gittikten sonra ne kalacak? Amerika'da belki bizden fazla bakkal var. Adam yaşatmak için şimdi uğraşıyor. Biz de diyoruz ki lan boş ver ya iki tanesi gitse ne olur. Bu bina burada olduğu müddetçe benim de yaşım yetmiş olmadığı müddetçe ben gitmem. Ha gidersem dört günden giderim. Başka türlü gitmem. Ben İstanbul'u sevdiğim için gitmem. Kadıköy'de fark etmiyor benim. Yani benim için, yaşamam için, benim için insanlar bir şey istersem yaparlar. Hiç sıkıntım yok mahallede. İlla ki birisi yapar benim için. Çünkü ben onlara çok fazlasını vermişim. Onlardan minnet de beklemiyorum. Nedir? Parasını vermiş, alışveriş etmiştir. Ayrı bir şey. O bana para vermeden ben ona hizmet ediyorum.
Sen de unutma beni, unutama beni. Sen de unutma.